Sayın yarışseverler, 10 Ekim Cuma günü İstanbul'da, Bursa'da ve Wolverhampton'da yarış heyecanı yaşanacak. Yarış heyecanı ilk olarak Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda başlıyor. Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda 8 koşulu programda 6'lı Ganyan 3. koşuyla birlikte saatler 15'i gösterdiğinde başlıyor. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda ise 9 koşulu programda 1. Altılı Ganyan 1. koşuyla birlikte saatler 16.45'i gösterdiğinde ekranlara gelecek. İkinci altılı Ganyan ise 4. koşuyla birlikte saatler 18.30'u gösterdiğinde başlıyor. Ve yurt dışı yarış heyecanında İngiltere Wolverhampton Hipodromu'nda 7 koşulu programda karşınızda olacağız. Altılı Ganyan ikinci koşuyla birlikte saatler 20.50 gösterdiğinde başlıyor Wolverhampton'da. Ve İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndaki birinci koşuyla birlikte İdman Pisti programına başlıyoruz. Birinci koşu aynı zamanda birinci altılı Ganyan'ın da başlangıç yarışı. 2 numaralı She's Mine ilk olarak görüntüye gelecek değerli izleyenler ve ekranlarda. Yapmış olduğu sprintinde 200'ü 13.6 ile geçti. Oldukça rahattı She's Mine. 3 numaralı Seddifi görüntüde iç pistte hazırlandı. Binini 1.02, son 400'ü ise 25 ile geçti. Eren Sinek'le hazırlandı 3 numaralı Seddifi. Halis Karataş'ta start alıyor. 4 numaralı Taybike yapmış olduğu sprintinde Ramazan Arslan idaresinde 400'ü 24, 200'ü ise 11.8 ile geçti 4 numaralı Taybike. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda ikinci koşu iki yaşlı İngilizlerin katıldığı bir yarış olacak. 1300 metre mesafede kum pistte izleyeceğiz bu koşuyu. Koşuya katılan taylardan 1 numaralı I Am Sorry görüntüde. Arkadaki safkan I Am Sorry yapmış olduğu sprint iç pistteydi. 400'ü 27.5, 200'ünü ise 13.5'la geçti I Am Sorry. 2 numaralı Şinazar iç pistte 600'ü 38.4, 400'ünde ise 25.6 yaptı. 2 numaralı Şinazar İbrahim Kaya ile koşuya hazırlık yaptı.
3 numaralı Anna Guska yapmış olduğu sprintinde 400'ü 26.7, 200'ü ise 13 ile tamamladı. Fatih Metin'le Anna Guska koşuya hazırlık yaptı. Mustafa Çiçek'le start alacak. 4 numaralı Koşan Efe iç pistte yapmış olduğu sprintinde 400'ü 25, 200'ü ise 12 ile tamamladı. 4 numaralı Koşan Efe. Caner Karademir'le hazırlık yaptı. Yine Caner Karademir'le koşuya katılıyor. 5 numaralı Teknemir'le İç pistte yapmış olduğu sprintinde 400'ü 28, 200'ü ise 13.5'la geçti. 5 numaralı Tekdemir'de. Gökhan Gökçe ile koşuya katılacak. Aziz Tekdemir'le hazırlandı. 6 numaralı Divine Love iç pistte 800'ü 50.3, 400'ü ise 25.4 ile tamamladı. Divine Love Gökhan Yıldız'la bu koşuda start alıyor. Üçüncü koşuysa kısa vade 8 Atıf Er koşusu olacak. 1500 metre mesafede kum pistte izleyeceğiz. Ve aynı zamanda bu koşuyla birlikte 7'li prese heyecanı başlıyor. 1 numaralı Kara Bekmez yapmış olduğu kenteriyle görüntüye yansıyor. İçteki safkan Kara Bekmez iç pistte kenter yaparak koşuya hazırlandı. Uğur Polat'la start alacak Kara Bekmez. 2 numaralı Aykal binini 1.01.8, son 400'ünde ise 24 yaptı. 2 numaralı Aykal Halis Karataş'la koşuya katılıyor. Seçkin Aydoğan'la hazırlık yaptı 2 numaralı Aykal. 3 numaralı Suhari iç pistte 600'ü 36.5, 400'ünde ise 23.5'la geçti. 3 numaralı Suhari Selim Kaya ile koşuya katılıyor. Cuma Altunbaş'la da hazırlandı 3 numaralı Suhari. 4 numaralı Hartman Kenter yaparak koşuya hazırlandı. Musa Özçelik'le hazırlık yaptı. Hartman Mehmet Kaya ile koşuya katılacak. 3 numaralı Suhari ile eküri start alıyor Hartman. 5 numaralı Şiir Khan yapmış olduğu sprintinde 400'ü 25, 200'ü ise 12 ile tamamladı. 5 numaralı Şiir Khan.
Uğur Ovat'la hazırlandı. Görüntüye geldi Şiirkan. 6 numaralı Tornado Strike yapmış olduğu sprintinde 639, 424,5, son 200'ünü ise 11.8 ile tamamladı. Sermet Altındağ ile hazırlandı Tornado Strike. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 4. koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlıyor. 1600 metre mesafede çim pistte izleyeceğiz. Handikap 15 mücadele olacak bu yarış. İlk olarak görüntüye ise 2 numaralı Kalaycı gelecek. 2 numaralı Kalaycı görüntüye yansıyor. İç pistte hazırlandı Kalaycı. 642.2, 400'ü ise 28.8 de geçti 2 numaralı Kalaycı. 4 numaralı Aygök yaptığı sprint görüntüye yansıyor. Yapmış olduğu sprintinde 200'ü 15.5'da geçti. 4 numaralı Aygök Tolga Koyuncu ile hazırlandı. Vedat Kızmaz'la start alacak. 5 numaralı Mert iç pistte 857, 400'ü ise 28.2 ile tamamladı. 5 numaralı Mert Mehmet Kaya ile koşuya katılıyor. İç pistte hazırlandı 5 numaralı Mert. 6 numaralı Sarıkamış dışta arkadaki isimdi. Dıştaki isimdi Sarıkamış. İç pistte hazırlandı. 1200'ü 1.25.7, 1000'ini 1.11.2, son 400'ünü ise 30.4 ile geçti 6 numaralı Sarıkamış. 7 numaralı Seyfun 800'ü 59.2, 400'ü ise 30 ile geçti Seyfun. 7 numaralı Seyfun'dan sonra 9 numaralı oğlu Mert de görüntüye yansıyor ki kenter yaparak hazırlık yaptı. Oğlu Mert Gökhan Bektaş'la koşuya katılacak. Değerli izleyenler, 5. koşuyla birlikte İstanbul'da beşli ganyan başlıyor. Maiden mücadele olacak. 3 yaşlı 13 Arap tayı start alıyor bu yarışta. 1200 metre mesafede çim pistte izleyeceğiz günün 5. koşusunu. 1 numaralı Aşkar Bey dıştaki kır safkandı, iç pistte hazırlandı. Yapmış olduğu sprintinde 400'ü 30, 200'ü ise 15 ile geçti. 1 numaralı Aşkar Bey.
2 numaralı Bekmez Han yapmış olduğu sprintinde 200'ü 15.2 ile tamamladı. Bekmez Han Gökhan Yıldız'la bu koşuda start alacak. Yasin Demirkıran'la da hazırlık yaptı Bekmez Han. Bekmez Han'dan sonra 3 numaralı Canakır görüntüye geliyor. İç pistte hazırlandı Canakır. 645, 400'ü ise 30.2 ile geçti. Canakır Özcan Yıldırım da start alacak bu yarışta. 4 numaralı Diren Bey iç pistte 643, 400'ü ise 29 yaparak geçti. 4 numaralı Diren Bey. 5 numaralı Küçük Prens iç pistte 857, 400'ü ise 28.2 ile tamamladı. 5 numaralı Küçük Prens. 6 numaralı Matah yapmış olduğu sprintinde 426, 200'ünde ise 13 yaptı Matah. Hacı Altunbaş'la koşuya hazırlık yaptı. 7 numaralı Savaş Atı iç pistte koşuya hazırlık yaptı. 858, 400'ünde ise 28 ile tamamladığı çalışmasını Savaş Atı. Sedat Çiftçi ile hazırlık yaptı. Vedat Kızmaz'la da start alıyor Savaş Atı. 8 numaralı Zaman Yolcusu 640.7, 400'ü ise 27.3 ile tamamladı. Uğur Polat'la koşuya hazırlandı. Zaman Yolcusu yine Uğur Polat'la koşuya katılacak. 9 numaralı Bertaraf 1000'ini 1.11, son 400'ü ise 28.5'la geçti ve iç pistte hazırlandı. 9 numaralı Bertaraf Mahmut Sav'la koşuya katılıyor. Erhan Soykuvvet'le hazırlık yaptı Bertaraf. 11 numaralı Esralı, içteki isim dışta ise Melis'in kızı vardı. Esralı 800'ü 54.5, 400'ü ise 27.8 ile tamamladı 11 numaralı Esralı. 12 numaralı Mayıskaya 644, 400'ü ise 27.5 ile geçti. Fatih Metin'le hazırlandı ve yine Fatih Metin'le koşuya katılacak 12 numaralı Mayıs Kaya.
13 numaralı Melike Hanım iç pistte koşuya hazırlandı. 600'ü 41.8, 400'ü ise 27.5 ile geçti Melike Hanım. Sayın yarışseverler, 6. koşuysa kısa vade 8 Yavuz Gülerce koşusu olacak. 1600 metre mesafede çim pistte 3 yaşlı 10 Arap tayı start alıyor. Ve ilk olarak 2 numaralı Demirci'nin çalışması görüntüye geliyor. İç pistte yapmış olduğu sprintiyle koşuya hazırlandı Demirci. 400'ü 28, 200'ü ise 13.5 ile geçti. Yunus Yalvan'la hazırlandı. Selim Kaya ile de start alacak 2 numaralı Demirci. 3 numaralı Hasan abi 800'ü 51.8, 400'ü ise 26 yaptı. Apranti Mehmet Kaya ile hazırlandı 3 numaralı Hasan abi. 4 numaralı İlgilge, İlgilge'de 857, 400'ü ise 27.7 ile tamamladı. İlgilge görüntüye yansıyor. Remzi Erçel hazırlandı ki Halis Karataş'la izleyeceğiz İlgilge'yi. 6 numaralı Şahin Tepesi yapmış olduğu sprint iç pistteydi. 427, 200'ü ise 13 ile tamamladı. 7 numaralı Tatar Bey'i binini 1.08.8, son 400'ünü ise 29 ile geçti. 7 numaralı Tatar Bey'i Vedat Kızmaz'la koşuya katılıyor. Güven Özdil'le de hazırlık yaptı. 8 numaralı Tibet içteki Altay'dı. İç pistte yapmış olduğu sprintinde 400'ü 30, 200'ü ise 15 yaptı Tibet. 9 numaralı Yılma Başar iç pistte binini 1.09.5, son 400'ünü ise 28 yaptı 9 numaralı Yılma Başar. 10 numaralı Zal iç pistte yapmış olduğu sprintinde 400'ü 30, 200'ü ise 16 yaparak koşuya hazırlık yaptı 10 numaralı Zal.
7. koşuysa üçlü ganyanın başlangıç yarışı handikap 17 mücadele 3 yaşlı İngiliz tayları koşuya katılacak. 1200 metre mesafede çim pistte gerçekleşecek günün 7. koşusu. Ve ilk olarak görüntüye 3 numaralı Lady Beauty geliyor. Lady Beauty iç pistte yapmış olduğu sprintinde 424.7, 200'ü ise 12.2 ile geçti. 3 numaralı Lady Beauty. 4 numaralı Sabret iç pistte o da sprint yaparak koşuya hazırlandı. 600'ü 40.3, 400'ü 27, 200'ü ise 13.5 ile geçti 4 numaralı Sabret. 6 numaralı Uncle İç pistte binini 1.03.4, son 400'ü ise 25.4 ile tamamladı 6 numaralı Uncle. 7 numaralı Turkish Empire görüntüye geliyor sayın yarışseverler. 7 numaralı Turkish Empire iç pistte yapmış olduğu sprintinde 427.3, 213.3 ile geçti. Öndeki safkandı 7 numaralı Turkish Empire. 8 numaralı Brave Warrior 600'ü 35.7, 400'ü ise 24 yaparak tamamladı 8 numaralı Brave Warrior. 9 numaralı Kara Adil İç pistte 800'ü 49.4, 400'ü ise 25 yaparak tamamladı 9 numaralı Kara Adil. 8. koşuysa İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda Maiden mücadele olacak. 1200 metre mesafede çim pistte izleyeceğiz 3 yaşlı 13 Arap tayının mücadelesini. Ve 1 numaralı arkadaşım ilk olarak görüntüye gelecek. 1 numaralı arkadaşım yapmış olduğu sprint ile koşuya hazırlandı. 641, 428, 200'ü ise 14.3 ile tamamladı arkadaşım. 3 numaralı Bryman iç pist hazırlandı. Dıştaki tay, içte ise Kasatura vardı. 640.8, 400'ü ise 27 ile geçti. İç pistte dıştaki taydı Bryman. 4 numaralı Issız Adam yapmış olduğu sprinti iç pistteydi. 428.5, 200'ü ise 14 ile geçti 4 numaralı Issız Adam.
5 numaralı Kızıl Tuğlum iç pistte 400'ü 27.8 yaparak koşuya hazırlandı 5 numaralı Kızıl Tuğlum. 6 numaralı Körfezli ve 7 numaralı Şahbey görüntüde. İçte Şahbey, dışta ise Körfezli vardı. Yapmış olduğu sprintinde bu taylar 400'ü 27.5, son 200'ü ise 13 ile geçti. Dışta Körfezli, içte ise Şahbey vardı. 8 numaralı Tufanlı iç pistte 600'ü 42.8, 400'ü ise 28.3 ile tamamladı 8 numaralı Tufanlı. 9 numaralı Uğur Böceği iç pistte hazırlandı. Yapmış olduğu sprintinde 400'ü 27.2, son 200'ünü ise 13.4 ile tamamladı Uğur Böceği. Ve 13 numaralı Melis'in Kızı görüntüye gelecek. Dıştaki tay, içte ise Esralı vardı. Melis'in Kızı 800'ü 54.5, son 400'ünü ise 27.5 yaparak çalışmasını tamamladı Melis'in Kızı. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 9. ve son koşuysa Kadıköy koşusu olacak. Kadıköy koşusunda 4 ve yukarı yaşlı 13 arabası start alıyor. 2400 metre mesafede kum pistte izleyeceğiz Kadıköy koşusunu. 1 numaralı Usagara 1200'ü 1.36, 1000'ini 1.18.5, son 400'ü ise 29.5 yaparak geçti Usagara. 2 numaralı Yol Alan 1200'ü Yol Alan 1200'ü 1.29.3, 1000'ini 1.14.5, son 400'ünde ise 29.5 yaptı 2 numaralı Yol Alan. 4 numaralı Uç Bey'i İç pistte 600'ü 41.3, 400'ünü ise 27.5 da geçti 4 numaralı Uç Bey'i. 5 numaralı Bürebey 600'ü 42, 400'ü ise 27.2 ile tamamladı. Uğur Çankaya ile hazırlandı Bürebey.
9 numaralı Halis Bey iç pistte 600'ü 41.3, 400'ü ise 26.8 yaparak koşuya hazırlandı. 9 numaralı Halis Bey. Değerli izleyenler, 10 Ekim Cuma günü İstanbul'da, Bursa'da ve Wolverhampton'da yarış heyecanı sizleri bekliyor. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 9 koşulu programda 1. altılı ganyan saatler 16.45'i gösterdiğinde başlıyor. İkinci altılı ganyan ise 4. koşuyla birlikte saatler 18.30'u gösterdiğinde ekranlara gelecek. Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda ise 8 koşulu programda altılı ganyan 3. koşuyla birlikte saatler 15'i gösterdiğinde başlıyor. Ve yurt dışı yarış heyecanında ise İngiltere'de Wolverhampton Hipodromu'nda 7 koşulu programda altılı ganyan 2. koşuyla birlikte saatler 20.50 gösterdiğinde ekranlara geliyor. Tüm yarış severlere keyifli seyirler ve bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.